وذكر فان الذكر تنفع المؤمنين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين Çok değerli mümin kardeşlerim. Kafirle Müslüman arasında bedensel bir fark yoktur. Eğer namaz kılmıyorsa Müslüman maazallah görünürde de bir fark yoktur. Ama bir insanı Müslüman yapan, öbürünü de Müslüman değil durumda tutan en temel şey imandır. İman da Allah'a inanmak ve onun emrettiklerine inanmaktır. Bir insanın Allah'a ve Allah'la beraber iman etmesi gereken şeylere iman etmeyi destekleyen, ona alt yapı oluşturan ve imandan çıkmaktan, imanın kaybolmasından korkutan en güçlü kaynak öldükten sonra dirilmeye imandır. Kafirler eğer yüzde bir bile dirileceklerine tekrar inansalardı böyle kafir olamazlardı. Müslüman insanın eğer yüzde on dirilmekten şüphesi varsa ki olsa maazallah mümin olmaz öyle Öyle bir şey olsa namaz kılmaz, zekat vermez, oruç tutmaz o. İmanını lafla yapar. Müslümanı Müslüman olarak toprağın üstünde dolaştıran şey öldükten sonra dirilmek ve o dirileceği günün hesabına iman etmektir. Kafiri de başıboş bırakan ve hiçbir şekilde hesaba inanmayan kimliğiyle yaşatan öldükten sonraki dirilmeye inanmıyor oluşudur onlar öldüklerini görüyorlar çünkü babaları dedeleri yaşamıyor ama ebedi istirahatkâhına gitti diyor mezara girdi bedeni cürü çürüyecek diyor ondan sonra bütün insanlar ölecek belki dünyada gidecek diyor öleceğe inanıyor dirileceğe inanmıyor Kâfir'in inadı bu yüzdendir. Müslümanın endişelenip de kulluk yapması da bu sayededir. Enlise suresinin 87. ayeti. Bu var olan imanımızı yani öldükten sonra dirileceğiz ve bu dirilmede hesap olacak muhakkak ve karşılığı görülecek inancımızı Hani zaten yapışı kız böyle elhamdülillah o imana üstüne bir de kaynak yapıyor. Perçin yapıyor. Ayeti Celile'yi dinleyelim. İnşallahü Teala imanımızın üstüne perçin yapıp kuvvetlendirir. Euzu Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa leyjmağın kum ila yolumu elkiyamet la rib fi ve man astu min Allahı hadisah sırak Allahü nasıl ayetin Allahu la ilahe illallah Allah tan başka hiç bir ilah yoktur hiçbir ilah yoktur. Sadece Allah vardır manasında. Ve noktalı virgül لَيَجْمَعَنَّكُمْ اِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ Muhakkak sizi kıyamet günü toplayacak. La رَيْبَ ف۪يهِ Bunda hiçbir şüphe yoktur. Niye şüphe yoktur? وَمَنْ أَسْتَكُ مِنَ اللّٰهِ حَد۪يثًا Sözü Allah'tan daha doğru olan kim vardır ki? Onun için işte kıyametten ve kıyamet günü tekrar yaratılıp toplanmaktan hiçbir şüphe yoktur. Çünkü bunu söyleyen Allah'tır celle celaluhu. Öldükten sonra dirilmeyi anlatan en mühim ayetlerden biridir. Ve biz buna Kur'anımız böyle buyurduğu için zaten iman ediyoruz. Elhamdülillah. Ya Rabbi, ya Allah, ya Kerim, ya Mennan. Bu imanımızdan zerre kadar sapmadan huzuruna gelmeyi bize nasip et. Amin. Ama akli belgelerimiz de var. Nedir akli belgelerimiz? Mesela bütün bu canlıları hiç yoktan yaratan Allah Tekrar diriltmek onun için niye zor olsun ki? Bir, iki insan büyük, güçlü, mükerrem bir varlık. Ama insandan büyük varlıklar gökleri yaratmış Allah. Uçsuz bucaksız uzayı kainatı yaratmış. Mesela Allahü Teala'nın öldürüp dirilttiği ağaçlar var, canlılar var. Kur'an-ı Kerim bize 100 yıl ölü kalıp dirilenden söz ediyorum. Kur'an-ı Kerim Ashab-ı Kehf'in 300 sene ölü gibi durup dirildiğinden söz ediyor. Toprak kışın ölü gibi yazın canlanıyor. Bunlar hep işaretler. İnsanın kendi yapısında mesela hücreler ölüyor, tekrar canlanıyor. Yani evet koca insan değil ama o insan ayakta tutan kandaki hücreler sürekli ölüyor, yenileniyor. Allahu Teala'nın yaratışındaki hikmetleri bilen birisi için Allah'ın sonsuz hesabı yapılamaz kudreti ve azametini bilen birisi için ne kadar büyük Allah'ım var benim Kur'an ne kadar büyüktür diye, diyen birisi için diyebilen yani böyle iman edebilen birisi için hiçbir zorluk yok ki Allahu Teala'nın kıyamet günü belki yüzlerce milyar insanı tekrar yaratmasında ilk yaratan için hiç denecek kadar basit bir şeydir. Bu böyle imanımıza girdi. Elhamdülillah böyle de kalır Allah'ın izni keremiyle diye dua ediyorum. Hep beraber dua edelim. Ancak çok değerli kardeşlerim bu iman yani ben muhakkak dirileceğim şeklindeki iman beni muhakkak namaza götürmeli haramlardan, faizden, zinadan, kumardan muhakkak korumalıdır ki ki bu imanımızın pratiğini bu dünyada yaşamış olalım. O pratiğin doğal sonucu gibi de inşallah bir cennet görmüş olalım. Elbette ve elbette ben öldükten sonra dirilmeye iman ediyorum diyen samimi bir şekilde böyle inanan birisi mümindir diğer iman şartlarında bir sorun yoksa. Ama neden namaz kılmıyorsun madem öyle inanıyorsun sorusuna verecek bir cevap bulamaz o. Bu cevapta zorlanmamak için namaz başta olmak üzere diğer ibadetler Allah'ın bizden emir olarak beklediği, uyuma şeklinde yasak olarak beklediği şeylere itaat edeceğiz ki Rabbimizin rızasını kazanmış ve mahşer günü dirildiğimizde Allah'ın lütfu ve keremiyle cennet tarafına gönderilmiş kullarından olalım inşallah. Ve sallallahu aleyhi ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin. Zekir fe inne zikraten fe'u Mini!